Efendim merhabalar. Uzak iklimlerden bir sancı gelip oturur yüreğinize, ne bağrınız genişler ne dert aşınır. Aksine her geçen gün insanlık biraz daha kaybeder, biz biraz daha fark etmeyiz. Her acı özünde yürek burkar ama bu sıkıntıyı çekenin çocuklar olduğunu bilirseniz, içine düştüğünüz çaresizlik boşluğu durmadan büyür. Koca şehir Tokyo'da bir küçük apartman dairesine ilgisiz, bencil bir anne tarafından tıkılan dört çocuğun hayat hikayesi anlatılıyor Kimse Fark Etmiyor'da. Anne kendi dünyasında özgür bir şekilde hareket ederken hayatın yüklediği sorumlulukların hepsini reddediyor. Çocukları içinse yalanlarla kurguladığı toplumdan tamamen izole bir hayat var. Yaşıtlarından her anlamda geride olan, okula gitmeyi bırakın sokağa hatta balkona bile çıkmaları yasak olan çocuklar. Taşındıkları yeni eve bavullarla gizlice getirilen, birbirlerinden başka tutunacak dalları olmayan çocuklar. İsimsiz kalmasın, tanıştırayım onlarla sizi. Akira on iki yaşında. Kardeşlerine annelik babalık eden, kendisine verilen içeceği içmeyip eve kadar getiren ve onu kardeşlerine pay eden, çocukları bir arada tutan cefakar, dürüst abi. Kyoko on yaşında. Anne sevgisinin açlığını en çok hisseden sanatkar ruhlu titiz abla. Shigeru yedi yaşında. Oyuna ve arkadaşlara muhtaç yalnız çocuk. Ve Yuki beş yaşında, dünyalar tatlısı, büyük hüzünlerin kaynağı, acı bir yitiklik öyküsü. Yönetmenimiz Koreeda'nın elinde duygularımızı sömürecek yığınla malzeme var. Fakat o, bayağı filmlerin gittiği yola sapmayıp, unutulmayacak manzaraları olan sarp hüzün dağlarını yormadan açtırmış bizlere. yüz kırk bir dakika boyunca ilmek ilmek işlemiş her sahneyi. Çocukların bir başınalığı, eskiyen kıyafetler, kirlenen ev ve sokağa taşan serüven. Babalarının kim olduğunu dahi bilmeyen, gözlerini annesinin geleceği yoldan gece yarılarına kadar ayırmayan bu yalnız çocukların özlemleri gözyaşlarıyla anlatılmıyor bize. Annesinin kıyafetlerinin olduğu, kokusunun sindiği dolaba sığınarak yansıtılıyor ihtiyaçları. Bu öyküde zamanı saatler ölçmüyor. Annesinin tırnaklarına sürdüğü ojenin durumuna bakarak tayin ediyoruz. Kaç zaman geçmiş anne vedasından. Bu öyküde arkadaşlarının dershanelere gidip çözmeye çalıştıkları matematik problemlerini hayat bizimkilerin önüne bizzat sunuyor. Bu öyküde mutluluk, vik vik öten çocuk terlikleri, bu öyküde aşk, birlikte yaşamak en çetin duyguları, bu öyküde umut, balkona ekilen tohumlar, bu öykü uyaran insanlığımızın hiç bilinmedik noktalarını.
Şu zamana kadar izlediğim en iyi çocuk oyuncu performanslarıydı. Neredeyse her sahne gerçekti. Özlem, heyecan, açlık, uyku ki bu takdir sadece bana ait olmamış ki Akira yani Yuya Yagira Cannes'da en iyi aktör ödülünü almış daha on dört yaşındayken. Ve bu ödülü alan en küçük kişi. Tabii oyunculuklarını bunca beğenince yirmi yıl önce çekilmiş bu başyapıttan sonra çocukların akıbeti ne oldu acep diye merak edip I M D B profillerini inceledim. Fakat kimse fark etmiyordan başka bizlere ulaşan dişe dokunur yapıtları olmamış. Şu çıkarımı yapabiliriz ki yönetmen, senaryo, mekan ve bunların bir araya getirilerek oluşturduğu sinerji sayesinde ortaya konan performanslar bazen oyuncunun yeteneklerini kendisinin bile bir daha erişemeyeceği seviyelere taşır. Filmin orijinal adı Nobody Knows, yani kimse bilmiyor. Fakat dünyada kabul gören bu adın dışında başka şekilde hitap edenler de olmuş filme. Lehler Çocuk Dünyası, Tayvanlılar Dünyanın Asla Bilemediği Kalbe, Akira, Macarlar Annesizler, biz Türkler ise Kimse Fark Etmiyor demişiz. Fark etmiyor da bitişik yazmışız. Neyse, konumuz bu değil. Kimsenin bilmediği, fark etmediği, milyonluk şehirlerin ortasında yaşanan bu hayalet hayatlar aslında kimselerin, yani senin benim anlaması için çekilmiş. Filmin sayısız dokunaklı sahnesi var ama benim için en özellerinden bir tanesi Yuki'nin sessiz sedasız melek olup gidişiydi bu dünyadan. Abisi Akira ona verdiği sözü tutamamış, onu havaalanına uçakları görmeye götürememişti. Tutamadığımız sözlerin içimize batması göçüp gidenlerin bizlere bıraktığı en acı miras. Şimdi geçen her uçakla yad ediyor Yuki'yi ve biz de yad ediyoruz Yuki gibi gidenleri. Biz de yad ediyoruz her kar yağışında sınırlarda donarak can verenleri. Yad ediyoruz denizlere bakınca kıyıya vuran çocuk bedenlerini. Bize insan olduğumuzu hatırlatan bir güzel filmdi. Emeği geçen herkese sonsuz teşekkürler. Esen kalın efendim.